Ligin sonucu daha lig başlamadan belirlenmişti. Evimizde son maçlarda kaybettiğimiz maçlar belirleyici oldu ama bu ligin sonu başlamadan belliydi. Yani planlanmış, kimin şampiyon olacağı belliydi lig başlamadan düşüncesinde olan bir Mourinho.
Mourinho.
Ve kaybettiğimiz maçlar belirleyici gibi gözükmekle birlikte aslında bunların hepsi bir senaryonun parçasıydı gibi.
Kendi falsosu bu. Şimdi şöyle diyeceğim. Sezon başından itibaren geldiğinden beri kimi taklit ediyor bu? Hı?
Bilmem, sen söyle.
He? Yönetimdeki, medyadaki, sosyal medyadaki troller hep Galatasaray, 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 Galatasaray'a takıldılar. Bütün. Ali Koç dahil, yönetim dahil, camia dahil Galatasaray'a takıldılar. Galatasaray şöyle yaptı, Galatasaray böyle yaptı. Yapı var, şu var. Her şeyi yaptılar ya. Anlatabiliyor muyum?
Ama var yapı. Yapıyı konuşmayalım.
Abi yapı mapı yok abi.
Yapı var.
Konuşmayalım. Evet.
Abi yapı mapı yok abi. Ay ya, Galatasaray'ın sahadaki performansına bakın, bir de Fenerbahçe'nin bakın, ona göre değerlendirin.
Yapı bugün patladı ama yani bu.
Ben fazla değerlendirme yapmak istemiyorum. Ama Galatasaray'ın son düşünsene ya, Konya maçı, şey maçı, Eyüp maçı, bu son haftaki maçı. Anladın mı? Dörder beşer tane attı adamlar ya. Oynuyorlar adamlar. Çok koşuyorlar. Zaman zaman yorgun oluyor takım, tamam. Ama mükemmel bir performans var. Yani Galatasaray'ın yani Türkiye şartlarında mükemmel performansı bugünlere getirdi.
Biraz vites arttırdı tabii Galatasaray son maçlarda.
Tabii.
Özellikle bunda kupadaki Fenerbahçe eşleşmesi Galatasaray'ın o kötü gidişatına son verdiği gibi direkt uçağı kaldırdı Galatasaray ve şu anda 10.000 metrelerde uçuşta yani.
Aynen abicim, şimdi öyle bir şey ki sen Kadıköy'de iki maç kazanıyorsun, bir maçta berabere kalıyorsun, ne diyorsun, anladın mı? Ve orada rezil oldunuz. Galatasaray geldi, çaktı çaktı döndü, çaktı çaktı döndü. Şimdi bu Mourinho efendi aynen şeyde neydi o, bir tane bundan önce bir şey antrenör vardı hep.
Jesus.
Jesus. Jesus da aynısını yaptı. Jesus da aynısını yaptı. Yönetimleri taklit ederek onların söylediklerini tekrar ede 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 sonunu yaptı. Bu da öyle yapacak. Tekrar ede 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 ve ediyor.
Bak, peki kendi sonunu getirdi mi?
Ve ediyor.
Şimdi o soru soruldu. Ekranda önümüzdeki sene için konuşmayacağım. Çok iyi olduğum bir konu varsa, çok iyi olduğum bir konu varsa o da başkanımız ve yönetimimize gösterdiğim saygı. O yüzden kendi iç meselemizi kamuoyu önünde konuşmayacağım.